Var mı? Bak yine sola giden yok.
Ben varım ben. Mecburiyetten. Aha. Biz gidiyoruz. Siz kalın orada.
Ha, oy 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 oy. Alırsınız onu abla.
Çok alabileceğimi zannetmiyorum çünkü dondurdular beni. Bayağı canı gitti ama. Benim de gidiyor. Bir daha zıplarım. İndir indir. Hop.
Ben kalkanlarını yedim. Ablam aldım.
Sürekli kilitliyor biri.
Ablam ikisini de ben aldım. Sağ olun.
Tamam. <laughs> Hayırlı günler.
<laughs>
<laughs> Bak bak. Bizim base'e kadar geliyor adamlar.
Kepçeyi de çıktı.
Kaç kişiler orada?
Ablam çıkın oradan. Ablam
Siz ne yapıyorsunuz?
kaçın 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 kaçın.
Şimdi bizim base'e gelen adama sıkıyorum çaktırmadan. Hı. Hop. Keşke önden geleni sıksaydım. Falcon sanırım o.
Ablam o bize sıkıntı yaratacak.
Öbürünü aldım can. Ama Falcon evet. Alır. Harpy'yi alır o.
Ablam dayanırız be. Orion attım. Attım Orion.
Attım oraya.
Güzel hasar. Biraz yedi. Fafnir de var bizde.
Uçuyorum.
Fener'den çıkmayın ablam.
Uçtum uçtum.
Fener'den çıkmayın.
Uçmazsam, Fener'den <laughs> çıkmazsam ölürdüm Can. Mecbur uçtum.
İyi Demeter geldi. Tamam.
İyi öldü. Scorpion mu bu?
Öldü.
O da beni alır şimdi.
Evet. Bize geldi.
Canım az ya. Bana gelir tabii. Şuradan çıkacağım.
Geri gitti.
Base gitmiş çünkü. Hatta Revenant'la çıkayım ben oradan.
O şimdi ışınlanacak değil mi?
Yani bizim bütün robotlar oradaydı. Base'deydi. Nasıl bıraktılar burayı bilmiyorum. Biz bir tek sola gittik değil mi?
Yani anlamıyorum ben bu işi.
Bir Erebus bir Shell. Oh canlarım benim. İyi var, bir tane Demeter geldi buraya.
Fafnir'i yedim de şunları artık alın ya. Şu sağdakileri.
Titan bile çıkarttı adam burada Can.
Yani ben anlamıyorum bunlar.
Yani hepsi bu sağa geldi diye biz sola gittik. Sadece iki kişi sola gittik.
Ya bunlar cidden oyunu falan oynamasınlar.
Adamlar çöker böyle Fener'e. Her yere çöktüler yani. Uçmuyor bile bak. Ha, şimdi uçtu Luchador'u görünce. Harpy sen ne yapıyorsun? Sen de mi rushlıyorsun burayı?
Aldım güç bela ama öleceğim yani.
Karşıdan Fenrir geliyor. Ne yapayım şimdi ben?
Ortaya kadar zıpladım köprüye. Artık burada kaybedeceğim Luchador'u. Arthur falan Allah ne verdiyse <laughs> çıkarttılar. Ah be, keşke alabilseydim orayı var ya.
Hadi o Fener'i alın ablam.
Bu alır mı? E'yi alsın o. Ben C'yi alamadım.
E nerede? E nerede?
Yani tekrar Fener'e girerse, girmiş zaten.
Aa, aldı aldı.
Çıktım oradan.
Tamam ben Luchador'la girdim.
Tamam.
Tamam aldım onu.
Fenrir'le geldim ben de.
Tek çaremiz şu fener.
Aynen. Luchador'u oyalayabildiğim kadar oyalayacağım burada. Uçuruyor beni. O bizim taklit, tamam mı? Gel gel. Gitme.
Bu feneri vermeyeceğim.
Luchador ölümüne girdik yani.
Yanlış drone seçtim.
Eyvah.
Bir fener de almamız lazım.
Bizim base'dekini almaya çalışıyorum şu an. Tamam, bu adam gitti. Aldık. Köprüye gidiyorum. Alabilirsem.
Tamam ablam. Köprüyü alırsanız çok iyi olur. Ben burada fenere oturdum. Gitmemeye çalışıyorum.
Gitme gitme. <laughs>
Kafama düşen düşene.
Ortayı alıyorum Can. Aldık ortayı.
Ulan bana acil bir yardım.
Vallahi geliyorum ama muhtemelen ölebilirim Can.
Allah zor tutuyorum.
Aoming beni fark etti gibi. Sana mı sıkıyor? Sana sıkıyormuş.
Bana vuruyor bana.
Alttakileri almaya çalışayım bari.
Ablam deminden beri tek başıma savaşıyorum. Daha yeni biri geldi. 3 dakikadır buradayım.
Vallahi takım biraz garip Can ya. Öleceğim burada, evet. Anlaşıldı. <laughs> Ve geri kalan robotum kim bil bakalım.
<laughs> Kumiyo.
<laughs> Kumiyo.
Bana da ver kalkandan. Kumyonun her şeye ihtiyacı var. Yetişemedim. Ölürüm.
Ama ben durdurma attım Ammink'e. Belki bir...
Buradan gitmiyor. Ha şimdi gidiyor.
Şimdi ben onu yerim ablam. Bakın bakın. 500'e gireyim.
<laughs> Kazandık.
Neyse kazandık.